Herkese merhabalar arkadaşlar. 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 Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve çok özel bir anımı paylaşmak istiyorum. Çünkü Dilakent ailesi beş milyon aboneye sahip kocaman bir kanal oldu. Bu yolda benimle yürüdüğünüz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Sayenizde Türkiye'nin en çok izlenen kanallarından biriyiz ve Türkiye'nin en çok aboneye sahip kadın YouTuber'ıyım. Ama bugünlere de kolay gelmedik, bunu da hatırlatmak istiyorum. Gerçi hepinizin çok iyi bildiğini biliyorum ama birlikte hatırlayalım, birlikte izleyelim. Ya biz bu kanalda çok güldük.
Aa, bu kesmedi. Ay kesmiş. Dur.
Evlenmek.
E, e neyle? Bir şeyle.
Karıyla. Hadi yaparsın.
Yaparsın.
Gerekirse boğul ve yap şunu. Kazanmamız lazım.
Al hediye.
<laughs> İzleyince tekrar güldüm ve çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ama biz sadece eğlenmedik arkadaşlar. Benim ufak tefek sakarlıklarım da oldu.
İçebiliyor musun? Aa, aa, içiliyor mu? Allah.
Gerçekten canım çok acımıştı ama sizin güzel yorumlarınız, geçmiş olsun dilekleriniz beni kendime getirmişti. Arkadaşlar biz bu kanalda yaz kış demeden hep birlikteydik. Kışın donduğumu hatırlıyorsunuz değil mi?
Atla yat atladım.
Oo, Dila nereye girdi?
Hadi.
Hazır. Aa, Dila kafanı iyice sok. İyice sok Dila, iyice sok. İyice sok, iyice, iyice.
Gerçekten çok soğuktu ama yazın da kırk derece sıcağın altında kuma gömüldüğümü hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunları En hızlı yiyen yanmış değil.
Yanmış marshmallow. Yanmış yanmış, bu sıcakta yanıyor.
Hadi başlatalım.
Bu tarz videoları gerçekten zor şartlar altında çekiyoruz arkadaşlar ama size değer bence. Türkiye'de ilk karton hapishane videosunu kim yaptı dersiniz? Tabii ki biz.
Çekiyor mu? Geliyor. Kol takıyorum ben. Hadi bakalım.
Merhaba Dilakent.
Vallahi güzel.
Oo, süper.
Açıyorum.
Aç Dila.
Açtım.
Oo süper.
Bu videolardaki hapishaneleri hazırlamak gerçekten çok zamanımızı alıyordu arkadaşlar ama değdi bence, çok fazla izlendi ve çok fazla sevildi. Bu arada Türkiye'de ilk ve tek her şey büyük videolarını da biz çektik. Bizden sonra çeken oldu mu?
Hayır.
O zaman izleyelim.
Bu gerçekten çok ama çok kocaman.
Oo, Çıkar
Oo! İnanmıyorum. Oo, nasıl bir dondurma İçerken Böyle içeceğim, biraz zorlanacağım.
Kocaman
Bu videolardaki ürünleri de tam beş ülkeden topladım arkadaşlar. O kadar fazlaydı yani. Bu arada ben Dominik'e de gittim. Neden biliyor musunuz? Tabii ki Survivor'a.
Merhabalar, ben Dila Kent, YouTube içerik üreticisiyim. YouTube'da gösterdiğim başarıyı Survivor'da da göstermeye geldim.
Dila çıktı şimdi. Dila önde, dengeden de iyi geçiyor. Dila'dan müthiş bir atak geldi. Her engelde bir çığlığı var sevgili seyirciler. Dila geldi. Dila... Dila bir yaptı ara bir. Dila ucundan döndü. Burada da çığlık attı.
Parkurlarda da hiç fena yarışmadım arkadaşlar. Aynı videolarda olduğu gibi. Bu arada ben en çok neyi sevdim biliyor musunuz? Sizlerle buluşmayı. Merhaba, alana gidiyoruz. Ay, tekrar izleyince tekrar buluşma yapasım geldi. Gerçekten çok kalabalık ve çok güzeldik. Bu arada bu buluşmalar tam dört yıl önce yapıldı arkadaşlar. O zaman iki milyon abonemiz vardı. Şu an beş milyon aboneyiz. Yapsak A V M'lere sığamayız. Bu arada Slime Festivali'ni ilk kim yaptı? Dila Kent.
Çok heyecanlıyım şu anda. Çok kalabalık çünkü.
Festivaller yaptık, dolduk, taştık. Ve bu arada yapmam dediklerim de hep ben bu kanalda yaptım. İzleyip görelim.
Yapacağım, açın lütfen, açın, gireyim üzere.
Dila.
Giriyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bunu sizin için yapıyorum. Bileyim mi? Hayat çok korkunçmuş. Hayır, kapat kapat.
Dila. Gitme Dila.
Hatırladıkça içim ürperiyor arkadaşlar. Ama sizin sayenizde korkularımı da yendim. Dans etmedin Dila abla diyeniniz olursa yanılıyor. Çünkü dans etmemi istediniz. Ben de çılgın dondurmacıyla ettim. Peki dansıma kaç puan arkadaşlar? Bence on üzerinden bir sekizim var. Arkadaşlar bu arada şakalar da yaptık ya. Çok sevdiniz, çok beğendiniz. Hadi gelin bir de onları hatırlayalım.
Günaydın babacığım, günaydın. Ne bu? İçecek. Hadi.
Parmak ucu diyor.
Ya, yapıyorum işte. Diren bir gel, Diren. Gel, gel, gel. Gel.
Çok güldüm, çok güzel günlerdi. İyi ki bu videoları çekmişim ve paylaşmışım sizle. Sizlerin de çok sevdiğini biliyorum. Ama sadece bu videolar değil, çok fazla içeriğimiz var. Mesela...
Duyduğum o ses Hello Neighbor'ın evime kazdığı tünelden geliyordu. Arkadaşlar ben varsam kimse vampir olamaz.
Koydum taş bloklarımızı da. Tamam. İşte hazır. Oy, her şey siyah videosu gibi resmen.
Oo! Dila bu nasıl bir oda böyle? Aa tamam. Aa! Ah, bu ne be?
Siz ne oldu böyle?
Aa, Dila. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
İşte orada, işte orada. Sana söyledim, böyle orada.
Geliyor mu Dila?
Marmalık, marmalık.
Ne oldu?
Dom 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 yes yes. Ne gibi de tuvalet.
Çok fena ya.
Gerçekten evimizin arkasında Siren Head var.
Hayır atlıyor musun? Ah, ah, ah.
Seksen çek, evet, evet.
Hop.
Aa, ne geldi?
Aa, elime bir şey geldi. Bu ne?
Bastım. Ha, ne oluyor ses?
Dila Dila Dila. Duvar hareket ediyor.
Saçmalama, duvar falan hareket etme bakayım.
Evet hareket ediyor Dila.
Ses.
Dila. Dila. Mermiyi düşürdüm mermiyi.
Kalmadık çünkü üç tane kapı var, şunlara bak.
Ah.
Üstünde de çıkış yazıyor.
Çok heyecanlıydım. Dayanamadım, hemen havuza atladım. Culop. Mutluluktan suyun altında gülerek yüzdüm.
Babacım hiç uğraşma.
Karıştırayım. Nasıl yani? Ne yapacaksın?
Karış.
Oh Dila ne yaptın? Sihir yaptın.
Ama işte onu yakalamayı başardık da ses. Uyanmadan hemen işlemlere başlamalıyız.
Çok az kaldı arkadaşlar. Geliyor.
<coughs> Kanka ne yaptın ya?
Aa, Burak sen? Evet Hiranur be.
Ve saymakla bitiremediğim birbirinden farklı ve güzel, her biri saatlerce uğraşılmış, emek verilmiş tam dokuz yüz video. Ama sizin sayenizde bütün bu emeklere değer. Çünkü bu videolar sayesinde artık kocaman beş milyon kişilik bir aileyiz. Ve birlikte çok şey başardık. Türkiye'nin en çok sevilen ve en çok izlenen kanallarından biri olduk. Bu başarı sadece benim başarım değil, hepimizin başarısı arkadaşlar. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Hayallerime ve hikayeme ortak oldunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.